Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben PopGames T V ekranlarından Aycan. Bugün e, G T A beş Online'a yeni gelmiş olan uyuşturucu savaşları, e, Drug Wars e, D L C ile gelen arabaları inceleyeceğiz. E, almadım. E, notlarda şunu, yama notlarında şunu belirtiyordu. Araçların gönderim hızıyla alakalı iyileştirmeler yapılmış hesapta. Ee, mesela şu arabayı Koenigsegg Jesko bu araç. Şimdi biz bu arabayı bir alalım. Bakalım ee, ne kadar da gelecek. Ne kadar da gelecek bakalım. Teslimat süresi ne kadar da olacak. Bu arada da bayağı araba yapmışız ya. Ya şu Mercedes'i satabilirim ben ya. Bu Mercedes çok hoşuma gitmiyor. Yani bilemedim. Normalde buraya hızlı şekilde gelmesi lazımdı. Ama benim favorilerim abi Audi'ler. E-tron. iki tane e-tron aldım arkadaşlar. Hani farklı desenlerle yapayım dedim. Ben tavan portu severim arkadaşlar. Ee, o yüzden de e, hani bu araçta bunu sunduğu için buna koyayım dedim. Aa, geldi. Evet, şu arabayı bir modifiye edelim birader. Tamam. Ee, haritamız nerede? Grafikler bana bir güzel geldi lan. Very very interesting for me. Yani grafik iyileştirmesi falan yapmadım ben. Mod da kullanmıyorum. Gerçi online'da mod falan olmuyor çünkü ban yeme riskimiz olmuyor muydu abi? Bunların hepsini şeyden gördüler. Grand R P'den gördüler.
Here for the magic touch?
Evet. Şimdi arkadaşlar kısaca bu arabadan bahsetmem gerekirse bu, bu araba Koenigsegg. Koenigsegg'i aramızda bilmeyen yoktur dostlar. Ben kısaca bahsedeyim. Christian Van Koenigsegg e, aracın kurucusu.
Ee, şey olarak da bu arabanın e, normalde orijinaldeki ismi Jerko. Jerko arkadaşlar e, Christian Van Koenigsegg'in, yani bu e, firmayı kuran adamın dedesinin ismi. Yani Jerko Christian Van Koenigsegg'in dedesinin ismi. Hani ona hitafen, e, onu anmak için bu arabaya Jerko ismini vermişler. Olay bu.
You got some beef with the Ballas or something?
Ha, başlayalım şimdi. Şurada benim koyacağım şu secondary'dir abi.
Now that's a custom job.
Geç, rear. Bu da secondary. Kanat. Secondary karbon kanat. Tamam birader. Engine, bunu biliyoruz zaten. Geç. Exhaust. Ben olsam şunu koyarım.
Just looking at that engine gives me a hard on.
Hood. Efendim Ziyoş'um. Efendim oğlum. Ziya alem bizlerle arkadaşlar. Kameraya kadraja girebilir. Minyo. Şurada göstereyim size. Bal porsuğunu. Neredesin? Seni görmek istiyorlar. Şurada yatıyor yerde arkadaşlar. Bakın kendisi tam şurada yatıyor. Ziya. Miu. Şekelim şunu da. Şöyle yapalım. Ziya. Tontiş. Uy. Miskinliği üzerinde tontişimizin. Tontiş. Evet, şimdi bir dakika. Şimdi orijinal kaput da hoşuma gitmiyor değil. Bu kalsın şimdilik böyle. Light'a gel bassa bakalım. Ee, livery'e sonra bakacağız. Primary, carbon, carbon olsun. Bu araba normalde beyaz renk artı e, lime green'di. Siyah plaka. Tamam, güzel oldu. Roof. Heh, bir dakika abi. Orijinalde bu. Tavanı kaldırabiliyoruz. Karbon roof koyabiliyoruz. Pinstripe koyabiliyoruz. Pinstripe roof olsun. Skirt. Yan etekler. Şu daha iyi. Öbürü çok abartı.
You got great taste.
Arkadaşlar. O bir dakika lan. Dur. <coughs> Bunu geç. Geç.
Ha, ducktail. Ördek ağzı diye. Bu orijinali. Bunu koyarım abi ben. Düşür arabayı düşürebildiğin kadar yere.
Careful of potholes.
Transmission. Full. Turbo. Full. Ha, wheel. Ee, high end'e gelsek ne oluyor? Buna böyle kallafi bir şey koyabiliriz.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Kalsın abi. Dur o sonraki iş. Tire'a gel. Tamam. Patlamaz lastik.
These tires are hardcore.
Siyah duman. Window zindan zaten abi. Şimdi geldik aracın rengine dostlarım. Şimdi aracın rengi normalde beyazdı. Primer. Metallic. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya. İki gündür bir gıcık var ağzımda. Secondary. Secondary de arkadaşlar şey vardı. Dur. Aracın orijinal rengi bu değil de buna çok yakın bir renk. Bu değil ama. Heh. Bu bu. Lime green aynen. Aracın rengi bu. İkinci rengi buydu yani. Tamam. Ee, trim color. Bakayım bir dakika. İçi lime green olsun arabanın ya. Dış rengiyle kontrastlı. Tamam. Şimdi geldik şeye. Ee, light. Xenon. Xenon. Lime green. Tamam birader. Xenon'u koyduk mu? Koyduk abi. Şimdi livery'deyiz. Ha, bu beyaz. Bunu geç. Bunu geç, bunu geç, bunu geç. Şu bakalım yanlarında ne görünüyor. Yani işte arabayı lime green yapmasam olabilirdi de arabayı lime green yaptık. O yüzden gerek yok. Bir dakika birader. Sen şunu bir koy. Siyah koymam abi. Siyah çok kapatacak. Respray'e gel. Primary'e gel. Metallic'e gel.
Ama işte çok şey oluyor ya. Dur şu e, kaputa gelelim ya. Hood. Heh.
That's a beauty right there.
Halen şu anda livery tam istediğim gibi olmadı. Yani ya siyah koyacağım. Koy siyah gitsin ya. Koy siyah gitsin abi. Başka buna koyulacak bir şey yok. Farklı renk yapsam tamam da benim amacım zaten aracın orijinalini yapmak. Orijinaline yakınına çıkartmak. Yani şu anda araba full oldu.
G'day.
Evet, arabamız bu yönde arkadaşlar oldu. Koenigsegg Jesko'yu da e, yapmış bulunduk. Alacağımız yer tam olarak da Legendary'de burası. Overflod Overflod Entity M T. Yani şu Overflod Entity M T. E, Anis üç yüz R da var. Bu yeni Nissan Prototype Z'nin aynısı. Bir dahaki bölümde onu yapacağız arkadaşlar. Aha, tanımadığım biri geldi. Gazlayalım bari. E çaktın arabaya. Daha milyonluk hasar verdin yemin ediyorum. Hi bro. Aa, iyi oldu he. İki tane farklı Koenigsegg bir araya geldi. Hi bro. Şimdi o da benim arabayı inceleyecek ne yapmışım diye de. Adettendir yani.
Bak o da ne, yani neredeyse arabayı bildiğin orijinaline yakın yapmış. Sadece şey farkımız var. Desen farkımız, liveri farkımız var. O zaman gaz açalım biraz birader. Neyse dur, geride kalmasın. O zaman, o zaman sen bana uy. Ulan nasıl gittim dikildim adama ya. Mallık çok kötü bir şey. Ayaküstü trilyonluk hasara sahip olduk. Dur lan, geride kaldın, gel. Kalma geride, boş ver. Oyun, şurada oyun oynuyoruz ya. Bu oyunda arkadaşlar insanları patlatmadan da oynayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani şerefsizlik yapmaya gerek yok her dakika. Hani böyle güzel güzel efendi efendi de gayet de oynayabiliyorsunuz dostlar. Hani niyetiniz düzgün olsun. Bakın ben şu anda şeyi açmadım. Güvenlik açmadım yani. Hadi bir Burak Kut sözüne inanalım. Haydi zıpla yapalım. Aha gitti araba. Trilyonluk hasar yedik. Gel bakalım. Ağzına tüküreyim senin. Mundar ettin güzelim arabayı. Şimdi bir dakika. Nereye gidecek? Yani şu arabayı şuraya bir bırakalım. Gel. Buraya gel.
<coughs> Tamam sen çık buradan bakayım. Adamı bir davet edelim. Ha şu adama hareket olarak bunu mu yapıyorduk? Falan. Ha tamam, bu adama saldırmadan şunu yapıyorduk. Dur bakayım. Adamı garajımıza davet edelim. Nerede? Gittin mi yavrum? Neyse o bana sarmadan ben garaja kaçayım abi. Ee, neticede kayıt alıyorum. Kaydı durduracağız neticede. Evet dostlarım. E, bu araba için burası artık e, bölüm sonu diyelim. Temelde araba e, Koenigsegg Jesko böyle oluyor. Tam olarak yapıldığı zaman. Aslına çok yakındır. Güzel de oldu bence. Liveri belki hani bir tık daha iyi olabilirdi ama hani beyaz siyah yani bana göre tek tek olabilecek buydu. Ee, şeyi isterdim. Arka kanadının orada yeşillik isterdim. Belki de var, bilmiyorum. O da belki de vardır, onu da bilmiyorum yani. Ondan sonra. Ee, şimdi burada şimdi kaydı durdurayım dostlarım. Gideyim biraz Yoş'la ilgileneyim. İlgi istiyor Tontiş. Geliyorum geliyorum duy geliyorum Tontiş. Evet dostlarım, buraya kadar izlediğiniz için, videolarımı takip ettiğiniz için e, teşekkür ederim. Bu ve bu tarz videoları beğeniyorsanız dostlarım, sizden ricam lütfen kanalıma abone olun. Bildirim çanını aktif edin ki bu ve bu tarz videolardan, en son serilerden haberiniz olsun kardeşlerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın, Pop Games'le kalın kardeşlerim. Görüşürüz.